Zaman zaman programlarımızda Biga'da futbolun kıyasıya bir rekabetle ama çok sevilerek oynandığını söylemiştik. Bugünkü İlyas Bayram Stadyumu'ndan önce Çınarlık'taki alanda futbol oynandığını anlatmıştık. Ve bazı maçlardan da e, örnekler vermiştik. E, kimi izleyicilerimiz ya maçlar niye böyle kıyasıya rekabet içindeydi? Niye böyle hep sorunlu oluyordu Biga'da? Niye hep bir gerilime de yol açıyordu? Acaba bu gerçek mi bunlar? Yoksa böyle sonradan uydurulmuş bir takım tevatürler midir diye soruyorlar bize karşılaştıklarında ya da yorum yaparak videolara. Hayır. Nedense Biga'da futbol bir gerilim halinde de oynanıyor. Ama bu sahadaki bir gerilim. Saha dışında e, tanıklar diyorlar ki e, biz kavgamızı da ederiz, bağırışırız, çığırırız, hatta bazen birbirimize vururuz. Ama maçtan sonra hep beraber yenen takım, yenilen takım birlikte kol kola hamama gideriz, çukur hamama gideriz ve birlikte orada yıkanırız, neşe içinde oradan çıkarız. Arkadaşlığımız zedelenmez derlerdi. Bu tabii ki çok güzel bir durum. Bu beklenen bir durum. Tabii gönül ister ki saha içinde de böyle olsun. <laughs> Ama öyle olamıyor. Nedense Bigalılar futbolu hem seyircisiyle hem oyuncusuyla bir gerilim içinde yaşamışlar hep. Bugün buna bir örnek vermek istiyorum. Biga'da bir maç nasıl yaşanmış? Bu, bu ilginç bir gazete haberi olarak an ve an maçı anlatan bir haber olarak gazeteye yansımış. Buyurun birlikte bakalım. Devamlı yağmur sebebiyle balçık halindeki çamur deryasında Biga Gençlik ile on sekiz Eylül senenin en kritik maçında bir buçuk saat kıyasıya mücadele ettiler. Oyuna on sekiz Eylüllüler başladılar. İlk anlarda on sekiz Eylül'ün daha canlı hücumları göze çarptı. Fakat zaman ilerledikçe hücum sırası gençliklilere geçti. Oyunun beşinci dakikasında Dilaver'in kafa pasını yakalayan Mesut, kaleci ile karşı karşıya kalmasına rağmen hafif vurduğundan topu kaleciye kaptırdı. Bu arada on sekiz Eylül bir iki mühim fırsatı kaçırdıktan sonra gençlikliler ilk gollerini kazandılar. Oyunun on üçüncü dakikasında İlhami'nin şahane bir şekilde verdiği ara pasını yakalayan Dilaver, şimşek gibi bir şutla takımının ilk golünü yaptı.
Golle beraber açılan gençlikliler saha hakimiyetini ellerine alarak bastırmaya başladılar ve bu arada oyunun yirmi dördüncü dakikasında ikinci gollerini kazandılar. Kaleye tahminen yirmi pastan verilen frikiki Dilaver zayıf bir şutla kaleye havale ettiyse de kaleci ilk önce şutu yakalamak istedi fakat elinden kaçırınca gençliğin ikinci golü olarak top kaleye girdi ve devrede bu neticeyle iki sıfır gençliğin lehine sona erdi. Oyunun ikinci devresinde rüzgar altına düşen gençlikliler müdafaaya önem vererek oynamaya, on sekiz Eylüllüler ise hücuma önem vermeye başladılar. Bilhassa bu devrede oyun iyice sertleşmeye yüz tutmuştu. Dakikalar ilerledikçe her iki takım da gol atılmasına meydan vermiyordu. Oyun bu şekilde devam ederken maçın bitmesine on iki dakika kala gençliklilerin kendi sahaları içerisinde kazandıkları taç atışından bazı hadiseler cereyan etti. Taç atışını yapmak üzere topu eline alan Dilaver ağır davranınca hakem kendisine ihtar vermek üzere yanına gidip ve hakemin arkası dönük iken on sekiz Eylül takımından Mehmet Ali topu Dilaver'in yüzüne fırlattı. Bununla yetinmeyen Mehmet Ali Ertuğrul'un yüzüne bir yumruk ve arkasından da topu ikinci olmak üzere yüzüne attı. Hadiseyi yakından takip eden gençlik kaptanı Fikret durumu hakeme söyleyince hakem Mehmet Ali'yi dışarı atmak istedi. Mehmet Ali sahadan dışarı çıkmak istemeyince hakem maçı gençlik lehine üç sıfır olarak tatil etti. Maçtan sonra da bazı hadiseler olduysa da emniyet kuvvetlerinin yerinde hareketleriyle bastırıldı. Evet, haberden de anlayabileceğiniz gibi Biga'nın iki köklü ve rakip takımı Biga Gençlik Kulübü ve on sekiz Eylül Gençlik Kulübü, ikisi <laughs> arasındaki böyle gerilimli bir maç yaşanmış.